Bu yine krallardan birisi hacca gelmiş. Mescid-i Haram'a girdi. Efendim İmam Muhammed el Bakır Hazretleri de mescitte. Azatlısı Salim'e diyor ki Azatlısı Salim ona diyor ki ya amiral müminin, işte bu Ehli Beyt'in imamı Muhammed el Bakır, bütün Irak ehli buna meftundur. Bu Iraklılar oldu mu olası Ehli Beyt'e meftundur ama sıkışınca da satarlar, ayrı dava. Hazreti Hüseyin'i sattıkları gibi. Bunu çok severler dedi, git ona söyle ki dedi, Emirül Müminin sana soru soruyor. Kıyamet günü 50 bin sene mahşerde durulacak. İnsanlar ne yiyecek ne içecek? Hiç böyle bir soru daha ben duymadım bugüne kadar. Siz duymadınız. O da ona cevap gönderdi. Dedi ki insanların haşrolduğu mahşer arazisinde böyle bir bölge olacak. Orada ırmaklar fışkıracak. O ırmakların içinden çıkan sudan yerken içerken onlara gıda olacak. Yani bazı kere su zemzemde mesela yemek şey de vardır, gücü de vardır. O suyla beraber ne olacak? Onların yaşamaları efendim temin olacak. Yeme içme ihtiyaçlarını o akan bir sudan temin edecekler. Hesap bitene kadar, yani 50 bin sene bittikten sonra da cehennemde su var mı? Yok. Şimdi getirdi cevabı. Hişam dedi ki tamam şimdi yakaladım dedi. Buna dedi en büyük alim diyorlardı ya dedi. Verdiği cevaptan dedi ben onu şimdi yakaladım. Niye? Dedi git ona de ki dedi. Ya 50 bin sene mahşer bu kadar şiddeti var. İnsanın yemek içmek aklına gelir mi? Nereden uydurdu bu rivayeti dedi şimdi. Deyince gitti ona. O da dedi ki cevapta cehennemde daha meşguller ama yine yemek içmek istiyorlar dedi. Nereden? Hemen ayet okudu. Cehennemdekiler cennetliklere ne diyorlar? Efîzû aleynâ minel mâ ev mimmâ razakakumullah. Cennetin sularından biraz bu yana akıtın ya da Allah'ın verdiği rızıklardan bize de göndermez misiniz? Diye cehennemdekiler, dedi onlar orada yanarlarken yemek içmek akıllarına geldi de mahşerde mi gelmeyecek deyince Hişam şapa oturdu. Demek ki Ehl-i Beyt'in imamlarıyla ilimde ne olmaz? Yarışılmaz. Öyle kralların oğluyum diye alimlere hava atılmaz. Alimler seni suya götürür, susuz getirir. Öyle parayla, rütbeyle, krallıkla, ağalıkla, paşalıkla ilim geçilmez. En büyük fazilet ilimdedir. İlmin üstüne hiçbir üstünlük olamaz. Ama bu millet tabi ilmin kıymetini çok anlamazlar. Yarın ahirette çıkacak bu işler.